Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bazı arkadaşlar e, sülüsünü bakmayı ve indirmeyi veya çıkartmayı bilmiyor. Bunun hakkında kısa bir video çekip gruba atmak istedim. Arkadaşlar Google'a er sınıflandırma yazıyorsunuz. Genel ilk sayfaya tıklıyorsunuz. Buradan e, E-Devlet'in bu sayfasına geliyorsunuz. Sisteme giriş diyorsunuz. Sisteme giriş yap diyorsunuz. Sisteme giriş yaptıktan sonra size bu sayfa gelecek. Bu sayfadan er sınıflandırma sonucunu sorgulama diyorsunuz. Dedikten sonra size bu sayfa geliyor tekrar. Ee, şu notu okursanız zaten e, hiçbir sıkıntı olmayacak. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bak tıklayınız yazıyor. Tıkladıktan sonra size normalde bu sayfa gelmeyecek. Ben önceden giriş yaptığım için bana sormuyor. iki üç tane soru soracak size. İşte onaylıyor musunuz, cart falan filan diye. Bu arkadaşlar sonucunu sevk belgesini indir diyorsunuz buradan. İndirdikten sonra işte burası geliyor. Buradan çıkarabilirsiniz. Ee, işte benim Manisa merkez çıktı. Bakım sınıfı. Zırhlı araçlar tamiri. Dördünde teslim oluyorum arkadaşlar. Şu da P T T'nin bana vereceği para. Pek bir önemi yok benim için ama. Bu yani arkadaşlar, size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Hepinize şimdiden hayırlı tezkereler diliyorum. Allah'a emanetsiniz.